Bismillah derim. Gel Mehmet'im hele sen gel. İmanın güçlenmesi için mürşidin gönlü muhakkak lazım. O zaman insan ne yapar? İmanı güçlenir. Gönüle girdikten sonra. Öteki türlü insan amelle nefsini güçlendirir. Kamili mükemmel bir mürşide Allah göndermiş. O insan oraya insabını gerçekleştirememişse o kimse nefsini güçlendirir. Amelle. Amel, sanma, zan yapma. Bunlar insanın nefsini güçlendirir. Sıkıntı yapar yani. İşte bunları insan bilmek zorunda. Öteki türlü iman artmadıkça olmaz. Nefis güçlendikçe güçlenir, güçlendikçe güçlenir. Allah muhafaza etsin. Sonra Herkül gibi olur. Yıllar geçtikçe o mürşidin gönlünden uzak durduğu için soğur. Daha zor kabul eder. O yüzden yeni sofi uyanık olsa, o gönlüne talip olsa, o Allah rızasına talip olmuş oluyor. İşte o zaman o gönle girdiği zaman işte iman artar, iman kuvvetlenir. Öteki türlü sanarsa insan ameller ne yapar? İnsanın nefsini güçlendirir. Sanması güçlenir. İman artsa acizlik güçleniyor. Amele güvenmeden kurtuluyor. Sanmalardan kurtuluyor. Sandığını görmeye başlıyor. İmanın hası, hakikati böyledir. Ama öteki türlü sanarsa insan, sanmaya devam ederse amel çoğaltır, Allah muhafaza etsin. Nefsi kuvvetlendirir. Biatı gerçekleştiremez. Teslimiyet daha da zorlaşır. Her geçen yıl, her geçen gün kayıptır. Çünkü ya Allah yolunda insan gidiyordur ya da batın yolunda gidiyordur. Sapkınlık yolunda gidiyordur. Ya o kadar teferruat var değil mi? İlla batını yani sapkın yola girenler, o yola girenler hepsi aynı paket değil ki. Derece derece. 6 katlık cehennemin elemanları hepsi oradan giriyor. Yani namaz kılan da oradan giriyor. Böyledir bu. O güçlenir. O güçlenir, sanma kuvvetlenir. Bu dünyada Mehmet'im unutma, ya imanın kuvvetlenmeye başlar, güçlenir. O da insanın şuurunu arttırır, yakınlık derecelerini arttırır, itikadını değiştirir ya da zıttını yaşar insan. Ortada kuyu var, yok. Ortada görünme var. Ama o görünmenin sonunda Allah Celle Celaluhu imanlı bir kalbe küfürlü ölüm nasip etmez. Ama isyankar bir kalbe, nefsi güçlenmiş bir kalbe de imanlı ölümü nasip etmez. Bu dünyada ya imanlı ölür insan ya imansız ölür insan. Yaşamayınca yaşadığını zannedersin. Allah muhafaza etsin.
O zaman zannedersin ki, zaten hep zanla yaşarsın. Yani ne ahireti tefekkür edebilecek gücün var, ne Allah'ı anabilecek sohbet, nasihat kalbe akar. Hiçbir şey yok. Mürşidin muhabbeti yok. Rabıta yaparsın, tutturamazsın. Ziyaretler seyrek olur. Yani mecbur gibi olur. Bir hafta sonu olur. Bir gidersin böyle bir bakar gelirsin. Böyle böyle olur, ondan kendini kandırırsın. Allah'ım öyledir. Allah'ım öyledir. Allah için işte gönle girdiği zaman insanın kalbine akıyor, akar. Ne yapması gerektiğini Allah öyle ihsan eder. Kişi öteki türlü robot gibidir. Heva ve nefis insanı kapladıkça, o güçlendikçe kişi hakikatten uzaktır. Kendi hakikatini hakikat zanneder. Kendi sandığına inanır. Allah muhafaza etsin. Nakşibendi nispeti kalbe akacak. İtikat olarak akacak. Amele sonra yansıyacak. Ama işte aldandığın zaman, amel öne geçtiği zaman işin biter. İtikat arkada kalır. Amele güvenme olur. Allah muhafaza etsin, bu zamanda en büyük tehlikeler bir tanesi de budur. Amel aldanmadır. İnsanlar amele güveniyor. Ameline güvenme. Dehşet vardır. Böyle bir insan itikadın şuurunu elde edemez. Yarınların hesabını yapar. Yılların hesabını yapar. Korkmaz öyle, imansız ölmekten korkmaz. Böyledir ha. Ameli kuvvetli olan, nefsini güçlendirenlerin özelliği nedir bilir misin Mehmet'im? Budur işte. Budur. İmansız ölmekten korkmazlar. Hesap günündeki o şiddetli günlerde korkmazlar. Kabirde azaptan korkmaz. Kim bunlar? İki nesil vardı. İki tane model. Aşikar Esvel'in, bir de dindar ayaklı Esvel'in. Ve emmare. Bu zümreler korkmazlar. Bunları bilmek lazım. Bunları bilmezsek olmaz. Uyanık olmak lazım. Dikkat etmek lazım. Tamam.